Niçin sikke, turra, hatem, mühür diyor? Şimdi sikke nedir? Tevhid-i hakiki sahibi her şeyin üstünde Cenab-ı Hakk'ın sikkesini görür. Her şeyin cephesinde mührünü, damgasını okur. Huzuru bir tevhid mertebesine malik olur. Sikkeler paranın üzerine vurulan damgalardır. Sikkeler darphaneden basılır ve çıkar. Paranın basıldığı yer darphane. Her sikkenin üzerinde de paranın basıldığı yer okunur. Bir darphanede pek çok para basılabilir. Değişik paralar basılabilir. Bu misalın ışığında bakınca kainat bir darphane. Allah'ın yarattığı her bir mahluk bir sikke. O sikkenin üzerinde Halık-ı külli şey, yani her şeyi halk eden Allah'ın damgasını görmek ve okumak. Buna ne diyoruz? Sikke diyoruz. Hatemden de her mahlukun üstünde sani külli şey, her şeyi sanatıyla halk eden Allah'ın mührünü okumuş oluyoruz. Turra da malum padişahların imzası. Yaratılan her şeye esmaya ayna olması itibarıyla her şey, yaratılan her şey Cenab-ı Hakk'ın binbir esmasına ayna olması itibariyle ilahi bir turra hükmündedir. Onu gösteriyor. O turra da mevcudat üzerinde öyle basılmış ki taklidi mümkün değildir. Bir de mühür var. Yazı kiminse mühür onundur. Kainatı bir sayfa olarak yazarsak, kainat sayfasının mührü nedir? İnsandır. Ağaç bir levha, bir beyan olarak kabul edersek meyve nedir? Onun mührüdür. Niçin sikke, mühür, hatem ve turra tabirleri kullanıldı? Buradaki mesaj çok önemli. Yani Allah'ın eserlerinde öyle mükemmel, öyle muazzam, öyle muhteşem bir sanat güzelliği, öyle mükemmel, öyle muhteşem bir tasarım mükemmelliği, öyle mükemmel bir icaz, mucizelik ve öyle sayısız ve hadsiz hikmetler, rahmetler, lütuf ve inayetler var ki fıtratın ve kainatın her köşesinde, her yerindeki bu damgalar, mühürler ancak ancak Allah'ın kudretiyle, ilmiyle, iradesiyle ortaya çıkar. Onları nakşeden, onları yazan, onları varlık alemine çıkartan kadir-i külli şey, alimi külli şey olan Allah'tır.